Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu izleyen herkes kalpten selamlıyorum. Ee, çekim karanlık oldu, kusura bakmayın. Böyle idare edin. Ama şu an içimden öyle sözler geçti ki bilmiyorum. Ha, aşık falan değilim ama yine de efkarlı müzik dinlediğim zaman kafam bir dünya alıyor tabii. Evet, şu an yazdığım sözleri sizlerle paylaşıyorum. Yine sen anlatırken sayfalarıma ağladım işte, elimde değil be. Artık gelsene, bu öfke, kin ne diye. Sen de bilirsin ki döndüğümü deliye. Hasretim bitirdi be gül yüzlüm. Ömrüm, öldüm be öldüm. Diyemedim mi sevdiğime gideceğim, bırakın beni. O çok özlemiştir narin ellerimi, sürmeli kirpiklerimi, gülen gözlerimi. Bırakın gideyim, gideyim de sevindireyim sevdiğimi. Ağlamasın sevdiğim artık, bakmasın yollarıma, dökmesin gözyaşı daha fazla. Kıyamam ben ona, kıyamam onun tırnağına, kurban olurum kara kaşına, uzun boyuna. Diyemedin değil mi sevdiğim? Diyemezsin. Çünkü sen beni hiç sevmedin. Sen sevginin ne olduğunu bile bilmezsin. Dileğim Allah'tan, sen de benim çektiğimi çekmezsin. Elveda güzelim, elveda.